Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih. Modlu Minecraft'a hoş geldiniz. yirmi bir gün sonra yirmi videoyla karşınızdayım. Evet, bugün ne yapıyoruz? Evet, gördüğünüz gibi önünüzde böyle bir şey çıktı. Ben ben bu bölüm hızlı bir başlangıç oldu. Bu bölüm kısa bir bölüm olabilir. Ben bu bölümde ne yap ne yapacağım? Normal size göstermek istiyorum ne yaptığımı bu haritada. Ben ve arkadaşım Yasin harita e, şey sunucu sunucumuzda. Ne yaptım? Ben TikTok'ta böyle bir şey gördüm. Böyle bir şey inşa ettim. Bayağı güzel duruyor. Bir de burada böyle bir şey, böyle bir şey var. Size de hemen göstereyim. Şu kalkanı bir indirelim. Bu beni bayağı bir deli ediyor. Neyse, şöyle bir yer. Şimdi Fatih sen ne inşa etmeye çalışıyorsun, ne inşa etmek istiyorsun diye soracak olursanız Turkish House diye bir şey gördüm TikTok'tan. Onu inşa etmeye çalışıyorum. Tabii e, şöyle bir şey var. Ben bak şunu söyleyeyim. Alt kısım kolay, üst kısım çok zor. Size söyleyeyim çünkü üst kısmın kısımdaki şu beyaz e, şeyler onlar kemik bloğu ve kemik bloğunu elde etmek çok zor. Hele hele bir de böyle bir yerse, böyle bir şey inşa edeceksen daha zor yani. Onun için neler yaptım, neler neler denedim, neler. Yani bir de size şurayı göstereyim. Yani burada bir tane e, kemik yok. Şu adını unuttum. Şu boruların e, tarlası buradaydı. Oraya, e, şuraya geçtim ve buraya bayağı bir büyük bir tarla yaptım. Bayağı bir. Ve bunların hepsi sadece kemik tozu için. E, şu an yok. Evet. Ve bu da kemik tozunun e, farmı. Nasıl oluyor? Hemen göstereyim ben size. Şuradan birkaç tane e, alalım şuradan. Şöyle pardon. E, kamerayı fazla fazla saldım. Neyse. Elimde tohum var. Bu tohumu buraya, bu sandığa koy, koyduğumuzda bu sandığı e, bu huni bu sandıktaki e, şey e, al, neydi lan bunun adı? Tohum. Tohumu alıyor. Tohumu da gübre valine atıyor. Gübre valinde bu böyle birikiyor, birikiyor, birikiyor. Ve en sonunda kemik tozu olup hop buraya geliyor. Nasıl oluyor hemen size bir göstereyim. Evet, bu şu an bayağı, evet bakın. Gördüğünüz gibi böyle. Tabi bayağı bir kemik, bayağı bir tohum lazım.
Bakalım. Ben bak yetmedi mesela. Ve bunların hepsi bir tane yapıyor. Ve siz bir düşünün. Benim bu koskoca tarlayı yapmak, pardon, yapmak için kaç saat uğraştığımı, ne kadar uzun sürdüğünü bir düşünün. Yani bu sadece bu tarlayı yapmak, sadece bu tarlayı yapmak, yani burayı bir de böyle dümdüz yapmak var ya, en az bir iki günümü falan aldı. Eğer okulum olmasaydı belki bir, bir buçuk gün falan sürebilirdi ama o sürekli ikide bir okula gittiğim için bayağı uzun sürdü. Bu arada ben bu videoyu yüklediğim zaman, zaman şu an saat dokuza, e, on yedi geçiyor. Türkiye'de saat şu an galiba on bir, akşam on bir. Ee, söyleyeyim dedim. Ana, pardon. Ve burası bu şekilde duruyor. Şurada, e, yani buradan ne var ne yok, çok da böyle tarla işine falan yakışacak şeylerin hepsini buraya koydum. Şuraya da küçük bir liman yaptım. Liman. Şöyle. Ha. Biraz da, e, hazır yeni bir video. Yeni bir videodayken burayı sizlerle birlikte boşaltalım. Buraya da nerede o? Ha, buraya da küçük bir, e, yer yaptım. Burası normalde böyle mağaraydı. Ben burayı böyle yaptım. Şöyle iyice güzelleştirdim. Ve buraya sandıklarımı koydum. Şuraya da, e, maden neydi ya? Maden fırını ve normal fırın falan koy-, e, koymayı düşünüyorum. İyi, bayağı bir demir lazım onun içinde. Evet ve akşam oluyor, hemen uyuyalım. Aşağıda ben yatak atmıştım. Hadi birader uyu ya. Videonun bir dakikası şu an boş oldu. Heh. Hele şükür. Hemen yukarıya çıkalım. Her yeri boşaltalım, sonra, eee, size daha iyi göstermiş olacağım. Şöyle. Tamam.
Tamam, bakalım. Evet. üç stek üç stek tohumumuz var. Şuraya koyalım. Bir dakika. Heh. Bir de ben bilgisayarımı açık bıraktım. Şu tepeye çıktım. Bilgisayarı açık bıraktım. Aş e, aşağı indiğinde burası böyle tamamen sapsarıydı. Ve şunu söyleyeyim. Hepsini toplamakta en az beş dakika falan aldı. Bu arada niye arada bir böyle havuç koyuyorum onu da size zaten bin kez söyledim. Tarımla daha e, tarım neyse artık bu daha verimli oluyor ve daha hızlı büyümüş oluyor. Ben bu burada şey olsun, ben hemen bizim eve doğru gidelim. Bu arada benim arkadaşım Yasin. Çocuk e, bir iki gün önce falan geldi sunucuya. Baktı baya güzel oldu, e, güzel oldu demiş. Dedi ki Fatih, Fatih şuraya da biraz, anam pardon. Buraya da biraz şöyle büyüt. Buraya da bir tane şu e, şu evlerden yaparız dedim de dedi ki ben bunu duyunca e, şöyle bir böyle bir aha ayvayı yedik hissine kapılma, e, kapılmadım da değil. Niye şimdi ayvayı yedik hissi? Çünkü e, bir dakika. Hayda. Evet sonra e, baş dur bir dakika. Tamam. Tamam. Çünkü şunu söyleyeyim, ben daha çatıya daha çatıda bitmemişim. Çatıda bitmemişim ve çocuk bir tane daha yapmamı istiyor. Yani şuraya bir tane daha yaparsam artık bir yerden sonra yani iki tane yaptığımda tamam derim, bitti derim. Ama eğer benim arkadaş üçüncüyü isterse bu sefer sunucu, sunucudan banlarım artık. Çünkü bu bayağı abartı olur yoksa. Benim yaptığım hareket de o zaman abartı olur. Hmm, ben başka ne yapmıştım? Ha. Ee, şimdi size başka ne yaptığımı da açıklayayım.
Benim burada bir köylü vardı. Çiftçi köylü. Siz bilirsiniz, hatırlarsınız o arkadaşı. Şimdi şu arkada, ben şu arkada normal burada dolanırken ya bir bayrak gördüm. Gittim baktığımda yağmacılar. Tamam. Normal pillager mıydı? Pi, e, he, pillager'lar falan gördüm. Gittim saldırdım, ağzını bunu hepsini kırdım. Sonra bir anda köy e, bir şeyin laneti gelmişti. Neydi adı? Adını unuttum ama e, siz şey bayrakları tutan adamı öldürmü, öldürdüğümüzde bir tane şey gelir ya. Adı neydi? Bir tane efekt gelir ya, ha onu kaptım ben. Sonra ondan sonra dedim ki tamam, ben buraya doğru yaklaşmayayım. Çünkü burada çünkü şu arkada benim köylüler var. Ki ben bir şey unuttum tabii, burada da benim köylü var. Nerede, nerede o? Evet, o da ortalıkta yok. Şama nerede lan o? Dur, bu herif arada benim eve giriyor ya. Benim evde mi acaba? Değil. Neyse. Ben e, gittim e, gittiğimde bir an saldırı olmuştu ve nasıl olduysa Allah bilir. Bir tane büyücü, büyücü yağmacı mı neyse artık adını bilmediğim şey, büyücü galiba. Geliyor buraya, bir yerden girmiş buraya, nasıl girdiyse giriyor, benim köylüyü sal benim köylüye saldırıyor. Ve burası çok sesliymiş. Benim köylüye saldırıyor, benim köylü ölüyor. Ben de böyle aman diyorum, kreatife geçiyorum. Yani yaratıcılık moduna geçiyorum ve hemen oradan bir tane köylü yumurtası alıp hemen yapıştırıyorum. Ve e, bu arada harbiden benim köylü nerede acaba? Bu arada buraya da bir tane yerleştirdim. Benim köylü şap... Bir dakika lan, harbi neresin oğlum sen? Buraya mı kaçtı acaba? Bir bakalım. Ne oluyor lan? Ha, benim şişeden geliyor. Tamam. Neyse, onu e, başka başka zaman ararım, bulurum. Evet, bu seferki videonun e, kapanışını da artık şurada yapalım. Gidelim şuraya doğru. dört tane kemik tozum olmuş. Size şöyle göstereyim bu şekilde. Siz de yapabilirsiniz, acayip kolay. Şey, ee, gereken eşyalar, bunları inşa etmek için eşyalar hafif pahalı olsa da yine de işe yarıyor mu? Bayağı yarıyor. İş, işinizi İşinizi kolaylaştırıyor mu? Bayağı kolaylaştırıyor. Neyse. Şöyle geçelim. Şunu da bir şey sandım. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet. yirmi bir gün sonra böyle, böyle video attım. Like atın ve abone olun demeyeceğim. Çünkü yirmi bir gün sonra gene video atıyorum. Yani sanki ben bütün gün video atmışım gibi. Neyse. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.